Selam, bugünkü derinlemesine sohbetimize hoş geldin. Şöyle bir soruyla başlayalım mı hemen? Gerçekten yaşıyor musun? Yoksa sadece ölmemeyi mi başarıyorsun? Çünkü nefes almakla hani dolu dolu yaşamak arasında dağlar kadar fark var, değil mi?
Kesinlikle öyle. Arada çok büyük bir fark var.
İşte bugün tam da bu konuya odaklanacağız. Yani neden birçok insan dışarıdan bakınca her şey yolunda gibi görünse de içeriden bir boşluk hissediyor. Bir monotonluk, hatta bir boğulma hissiyle yaşıyor. Tıpkı şey gibi, kaynaklarda adı geçen otuz iki yaşındaki Elias gibi düşünelim. Her günü aynı, hayalleri unutulmuş, sadece idare ediyor işte.
Ya da Ava, hani bir zamanlar ne kadar hayat doluymuş, her yerde dans edermiş ama sonra normalleşmiş. O içindeki kıvılcım sönmüş sanki.
Aynen öyle. İşte bu durumu biraz masaya yatıralım diyoruz. O içimizdeki ateşi, tutkuyu yeniden nasıl alevlendirebiliriz? Buna dair ipuçları arayacağız birlikte.
Aslında bence en ilginç olan, insanların bu duruma nasıl geldiklerini çoğu zaman fark etmemeleri. Yani e, bir anda olmuyor bu. Toplumun o şöyle olmalısın baskısı, reddedilme korkusu, hani hep derler ya mantıklı olanı seç diye. Tutkuların önüne geçiyor bu mantık.
Evet evet, pratiklik ağır basıyor.
Aynen. Bunlar böyle yavaş yavaş biritiyor ve farkında olmadan bizi kendi özümüzden uzaklaştırıyor. Sanki üzerimize bir sis çöküyor ve hayallerimizi kendi ellerimizle gömüyoruz resmen.
Şu Jordan'ın hikayesi geldi aklıma kaynaklardan. Bu durumu o kadar net anlatıyor ki, müzisyen olmak istiyor çocukluğundan beri.
Evet, hatırladım o örneği.
Ama ailesi ne diyor? O gerçek bir iş değil. E, sonuç muhasebeci oluyor. Yıllar sonra bir sokak müzisyenini dinlerken yaşadığı o içsel yıkım,
Ah evet, o anki yüzleşme.
denememiş olmanın pişmanlığı, belki denese başarısız olacaktı ama o pişmanlık başarısızlıktan bile daha ağır geliyor sanki, değil mi?
Tam olarak bu. İşte kaynakların olması gereken kişi olma tuzağı dediği şey bu. Başkaları ne der, ne bekler diye diye kendi iç sesimizi, o özümüzü kısıyoruz. Sürekli bir daha başarılı olmalıyım, şöyle görünmeliyim, böyle davranmalıyım hali. Bu meli malılar yönetiyor bizi.
Evet, bitmek bilmeyen bir beklenti listesi.
Aynen. E bu da zamanla ne yapıyor? İçimizde derin bir sahtelik ve anlamsızlık duygusu yaratıyor. Sanki kendi hayatımızı değil de başkalarının yazdığı bir senaryoyu oynuyoruz. Kendi potansiyelimizi harcıyoruz.
Peki, peki bu kısır döngüden çıkış yolu yok mu? Kaynaklar umut verici dokuz farklı yol öneriyor aslında.
Evet, pratik adımlar var.
Benim dikkatimi ilk çeken şey oldu.
Baskı yerine amacı seçmek. Yani dışarıdan gelen o yapmalısın komutları yerine dönüp kendine ben bunu neden yapıyorum diye sormak.
Çok temel bir değişim bu aslında.
Her güne başlarken mesela bugünü benim için anlamlı kılacak ne yapabilirim? Bu küçük soru bile büyük bir fark yaratabilir gibi geliyor bana. Ne dersin?
Kesinlikle çok güçlü bir başlangıç noktası bu. Ve bununla çok bağlantılı bir başka öneri de duyguları hissetmekten kaçmamak.
Hmm, bu önemli. Genelde kaçıyoruz çünkü.
Hem de nasıl? Genellikle kötü diye yaftaladığımız ne varsa, üzüntü, öfke, hayal kırıklığı, bunları hemen bastırmaya, yok saymaya çalışıyoruz. Halbuki kaynaklar diyor ki bunları birer sinyal olarak gör. Onlar sana bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Neyi değiştirmen gerektiğini, nerede tıkandığını fısıldıyorlar aslında.
Anladım. Yani duygular birer pusula gibi aslında.
Aynen öyle. Ve bunun devamı da şu, sesin titrese bile gerçeğini söylemek. Bu da o içsel dürüstlükle ilgili. Kendine ve belki başkalarına karşı küçük adımlarla da olsa daha açık olmak.
Oo, bu cesaret istiyor ama.
Elbette. O içimizdeki sessiz çığlığı susturmak yerine ona kulak vermek. Cesaret işi, evet. Özellikle de duygularımızı göstermenin zayıflık gibi görüldüğü bir kültürde.
Peki ya şu meşhur bir gün meselesi? Hani hep erteleriz ya. Bir gün yapacağım, emekli olunca, çocuklar büyüyünce.
Aa, o bir gün hiç gelmez genelde.
İşte kaynaklar diyor ki, o bir günü beklemeyi bırak. Clara'nın örneği vardı, çok etkileyiciydi. yirmi beş yıl bankacılık yaptıktan sonra.
Evet, her şeyi bırakıp resme yönelmesi müthiş bir cesaret.
Tabii herkesin böyle radikal bir adım atması beklenemez belki ama prensip aynı. O bir günü bugüne çekmek için küçücük de olsa bir adım atmak, mükemmel anı beklememek.
Evet, o ilk adımı atmak kilit nokta. Ve aslında tüm bu adımlar e, bir bütünün parçaları. Hepsi dönüp dolaşıp öz farkındalığa bağlanıyor. Mesela yine kaynaklarda geçen durgunluk için zaman ayırmak. Yani o günlük koşturmacanın içinde bir an durup kendine neyim var benim, ne hissediyorum şu an diye sormak için alan yaratmak.
Durup nefes almak yani.
Aynen. Ya da affetmek. Bu da çok önemli. Affetmek, olanı unutmak ya da haklı bulmak anlamına gelmiyor tabii ki. Daha çok o yükü sırtından atmak. Geçmişin bugünü rehin almasına izin vermemek. Kendini özgürleştirmek aslında.
Yani kendin için affetmek.
Tam olarak. Ve tabii bir de basit şeylerdeki neşeyi yeniden keşfetmek var. O kadar koşturuyoruz ki etrafımızdaki güzellikleri kaçırıyoruz.
Evet ya, bir kahvenin sıcaklığı, bir arkadaşla gülüşmek.
İşte o anlar. Hayatın özü aslında o basit, küçük anlarda gizli. O aceleyle içtiğimiz kahvenin bir tadına varmak, gökyüzüne bir bakmak, bir dostla edilen iki lafın kıymetini bilmek. Hayat bu.
Anlıyorum.
Yani mesele sadece büyük, ulaşılmaz hayaller peşinde koşmak değil. Aynı zamanda mevcut anın içinde gerçekten var olmak. Buradan çıkardığım sonuç şu. Hayat sürekli ertelediğimiz bir prova değil, tam şu anda gerçekleşen bir canlı yayın gibi.
Kesinlikle değil.
Başkaları ne der, doğru zaman ne zaman gelir diye bekleyerek içimizdeki o sesi kısmak yerine ona kulak vermemiz gerekiyor. Hikayemizin sonunda keşke farklı yaşasaydım dememek e, bizim elimizde galiba.
Çok güzel özetledin, tam da bu. Peki ya sen? Yani bizi dinleyen sen. Bu konuştuklarımızdan sonra kendini biraz daha yaşıyor hissetmek için bugün atabileceğin o ilk küçük somut adım ne olabilir? Hangi ertelediğin bir günü belki de bugün yapmaya niyetlendin? Bu sorularla biraz baş başa kalmanı istiyoruz aslında. Biraz düşün bunun üzerine.
Unutma, içindeki o kıvılcım, o ışık ne kadar soluk görünürse görünsün, hala orada bir yerlerde. Onu yeniden parlatacak olan da sensin. Ve inan bana, dünya senin o eşsiz ışığına, senin o özgün sesine gerçekten ihtiyaç duyuyor.